Halde.
Hı, bilmez olur muyum? Biliyorum tabii.
Abi.
Belki de en büyük doğal afet bu küresel ısınma olmalı.
Evet.
Çok haklısın Önder. Hem bir düşünsene. Öyle
Radarlarıma göre ses ve koku tam buradan geliyor.
İyi ama kimseler görünmüyor efendim.
Görüyoruz herhalde. Şimdi sinirden çıldıracağım Sakar Usta. Sana kaç kere söyleyeceğim. Sana kaç kere söyleyeceğim. Bak son kez söylüyorum. Söylediklerimi not et.
Tamam efendim.
Önce salıncağı yere takacaksın, bu bir. Sonra kaynağı yere takacaksın, bu iki.
Sonra da beraber çimento yapacağız. Bu da 3. Ne yapıyorsun?
Efendim yanlış oldu, affedersiniz.
Sen adresini yazmadın mı?
Yazacağım efendim, kalem kağıdımı bulayım, şey yapacağım.
Sakar herif! Sen önden git! Sen önden git!
Gideyim efendim.
Şu an için tek güvenli yer burası da ondan. Çocuklar televizyon ve bilgisayar başından kalkıp parklara, böyle açık alanlara pek uğramaz oldular. Biz de bu yüzden çocuk parkında saklanıyoruz.
Hmm.
Bak Önder, her işten anlar bey ve onun Sakar ustası uzun zaman önce evleri, binaları, hatta...
Bak biz sana depremi bir de dansla anlatalım, olur mu? Sen de çık ve gene bizi izle.
Tamam.
Aman düşmesin yüksekten eşyalar, kitaplar. Sabitle sen onları, bu çok önemli kural.
Binalar yapılırken fazla malzeme kullanılmasını istemiyorum. Bu 71. Hiç kimsenin bunu fark etmesini istemiyorum. Bu 72. Bir daha da için. Çekilin!
Affedersiniz efendim, affedersiniz.
Çekilin!
Şimdi efendim, bu evler küçücük bir depremde yıkılabilir gibi geliyor bana. Sonra başımıza bir şey gelmesin.
Aa, ne olacak canım? Böyle biraz sallanırlar, geçer gider. Sanki her zaman deprem oluyor. Dayanır dayanır, korkma sen.
Dayanırmış. Sen öyle san.
Bir şey mi dedin sen?
Yok yok efendim, ben size tam bir harikasınız diyecektim.
Ha.
Siz bir ses duydunuz sanırım.
<laughs> Söyle söyle, çekinme öylesinde.
Evet, değil mi efendim, değil mi?
Söyle Sakar, söyle.
Evet. Çok yaşayın efendim.
Kes sesini. Hapşıran ben değil. Bana bak, buradalar, hissediyorum.
Tamam efendim, yakalayayım.
Sen önden git. Gördün ne yapıyor? <laughs> Gel çabuk, gel buraya.
Efendim ben kendimi bağladım yanlışlıkla.
Sakar dedim, buraya gel çabuk. Yakala. Bağla, bağla. Sonunda yakaladım seni çim çim çimento.
Görürsün sen.
Efendim her Anlar Bey. Yeteneklerinizi bir araya getirince ne olacak biliyor musunuz?
Ha, biliyorum.
Ne olacak?
Hepimizden ya da onlardan yeni bir bina yapacak. Ama...
Yeter! Bu ne ya böyle? Makine hadi bakayım taka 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 taka. Sakar Usta, yetenek kutusu nerede?
Efendim?
Orada.
Efendim?
Gene mi unuttun yetenek kutusunu?
Buradaydı efendim, şimdi buradaydı. Nereye gitti?
Sen sakın bundan gözünü ayırma. Ben yetenek kutusunu alıp geleceğim, tamam mı?
Tamam efendim.
Çim çim.
Merak etme efendim, gözüm dört açtı. Efendim burada, burada, buyurun.
Yetenek kutusunu göremiyorum Sakar. Aa! Sen neymiş işte? Beni niye sabahtan beri aratıp duruyorsun?
Affedersin efendim.
Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Hadi işimize bakalım, al bakayım şunu. Çim çimi de sonunda yakaladığımıza göre... Korkma, hiçbir şey olmayacak çim çim. Hadi bakalım.
Hayır, hayır bunu yapamazsın.
Bırakın.
Hayır.
<laughs> Ne oldu?
Niye diyorsun?
Öyle mi kaldın çim çim? Al bakalım şunu. Sonunda çim çimin yetenekleri de benim oldu. Evet. Hepsinin yeteneklerini karıştırıp kullanma vakti geldi artık.
Tebrik ederim efendim. Bravo.
Sağ ol.
Benim adım her işten anlar. Adım gibiyim aslında. Bir işi bir kez görmem yeter. Hele ucunda para varsa. Benim adım her işten anlar. Adım gibiyim aslında. Bir işi bir kez görmem yeter. Hele ucunda çıkan varsa. En kurnaz benim, en zeki benim, en bilen benim. En kurnaz benim, en zeki benim, en bilen benim.
Benim sizden kalır yanım yok. Yetenek, asalet, beceri. Bir de sakarlıktan kurtulsam diyecekler yok benzeri. Benim sizden kalır yanım yok. Yetenek, asalet, beceri. Bir de sakarlıktan kurtulsam diyecekler yok benzeri.
Malzemeden çalarım, gözleri çok boyarım, basit çabuk evler yaparım. Malzemeden çalarım, gözleri çok boyarım, basit çabuk evler yaparım.
Beni de unutmayın efendim. Pek bir maharetliyim. Gözümden kaçmaz hiçbir şey. Her zorluğu yenerim. Beni de unutmayın efendim. Pek bir maharetliyim. Gözümden kaçmaz Hiçbir şey, her zorluğu yenerim.
Tehlike geçti.
Geç kalmasak bari.
Merak etme cimcim, seni kurtaracağım.
Hadi çözelim onu.
Ay çok yoruldum, her yerim ağrıyor.
Aa, ben de efendim ayaklarım o. Ayaklarımı hissetmiyorum of. Of.
Bu ne ya? Yanlış malzeme almışsın, çabuk geri getir onu.
Tamam efendim.
Sakar herif. Sokakta ne bulursa alıp getiriyor. Bu ne ya?
Efendim görmüyoruz işte. Stop yazıyor. Uyanık güvenlik levhası.
Aa! Ben buna bahsetmemiştim. Şunu diyecektim.
Hangisi efendim?
Şuna bakarız. Bir önce şu evleri yapalım, ne olursun çok yoruldum.
Efendim şunu mu diyorsunuz?
O değil canım, onun arkasındaki.
Ha, durun bakayım efendim.
Bir bak bakayım.
Ben hemen çözerim. Süper güçlü dayanıklı bina tozu yazıyor efendim.
Aa, çekil bakayım. Gerçekten öyle yazıyor ya. Vay be. Diğer malzemelerle birleştiğinde çok daha güçlü bir şey olur herhalde. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Ben de efendim.
Buraya bırakıldığına göre sahibi yoktur. Sahibi varsa da artık o sahibin böyle torbaları yoktur.
Ne yani efendim, biz bunu çalacak mıyız?
Aa! Aa! Olur mu öyle şey? Biz buna küçük bir el değiştirme diyelim. Pıtırcık.
Ah efendim, siz en zeki, harikulade, en mükemmel, en muhteşem.
<laughs> Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi kimseler gelmeden şu malzemeleri hemen içeri taşıyalım.
Tamam efendim, taşıyalım.
Sakar!
Ne oldu efendim?
Ben mi taşıyacağım?
Ha, tamam pardon efendim, ben taşıyacaktım doğru.
Ah!
Ne oldu efendim?
Ah! Galiba belimi incittim. Ufak bir açılma oldu. Gel beraber taşıyalım.
Tamam efendim. Efendim bir saniye, bir saniye.
Ne oldu?
Bir fikrim geldi.
Fikrin mi geldi, neymiş o?
Biz yer değiştirelim mi?
Olmaz. Yer değiştirilmesi imkansız. Bir dakika.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
En iyisi biz yer değiştirelim.
Ben bunu nasıl düşünemedim ya?
Tabii ya, çabuk geç buraya. Hadi bakalım. Tut bakalım.
Demir tam zaman, çabuk hadi.
Ya süper güçlü dayanıklı bina tozları hala bizim elimizde.
Tüh tüh tüh. Ya çok üzüldük gerçekten şu anda. Arkadaşlar biz yeteneğin içimizde olduğunu öğrendik artık.
Evet.
Evet. Tamam tamam, alırsın alırsın sen. Ne oynayalım, hadi bir oyun seçelim.
Evet.
Aa, bir dakika. Bir saniye. Gel bakayım şöyle.
Gelin şöyle.
Bak şimdi aklıma çok müthiş bir fikir geldi. Anladın?
Anlamadım.
Ha, çok iyi. Bir dakika, bir dakika. Oo, biz bulduk.
Neymiş?
Ne bulduk?
Çok güçlü bir oyun.
Bina yapmaca oynayacağım.
Öyle bir oyun yok ki. Niye?
Süper oldu, harika oldu. Muhteşem oldu.
Ya Herişler Anlar Bey, sağlam yapılmayan binalar yıkılabiliyormuş demek değil mi?
Bir dakika bir dakika. Bu süper güçlü dayanıklı binamız niye tutmadı ki şimdi? Ayrıca sen yetişince eve benziyor.
Aa, benziyor tabii. Çimento burada, demir burada, selvi burada.